Türk savunma sanayi yerli ve milli üretimle göz dolduruyor. Geliştirilen farklı araç ve tasarımlarla da dünyaya deyim yerindeyse örnek oluyor. Son olarak insansız kara aracı Boğaç sedye robota dönüştürüldü. T R T Haber'de ilk kez sedye Boğaç'ın çalışmasını görüntüledi. Muhabir arkadaşımız Berrin Yücesan'ın izlenimlerini getiriyoruz ekranlarınıza.
İnsansız kara aracı Boğaç bu kez farklı bir konseptle ortaya çıktı. Sedye Boğaç olarak şu anda test alanındayız. Bir konuğumuz var. Yayınımıza hoş geldiniz Evren Çetin Bey. Öncelikle bu fikir nereden çıktı? Sedye Boğaç neler yapıyor?
Öncelikle siz de test alanımıza hoş geldiniz. E, Boğaç bildiğiniz üzere e, genel maksatlı bir insansız kara, kara platformudur. E, Boğaç'ın e, konseptlerini oluştururken, yani hangi maksatla kullanılmasına ilişkin konseptlerini oluştururken birinci öncelikle odaklandığımız nokta güvenlik kuvvetlerimizin ihtiyaçları. Bu noktada biz e, Savunma Sanayi Başkanlığımızla, Genelkurmay Başkanlığımızla, Kuvvet Komutanlıklarımızla ve Emniyet Genel Müdürlüğümüzle sıkı iletişim içerisindeyiz. Onlarla iletişim halindeyiz ve onlardan güncel e, harekat ihtiyaçlarını e, karşılıklı olarak e, değerlendirmekteyiz. Bu harekat ihtiyaçları doğrultusunda sizin de söylediğiniz gibi yeni konseptimiz yaralı taşıma e, konseptini oluşturduk. Neden yaralı taşıma konsepti? E, güvenlik güçlerimizin son dönemlerde ve geçmiş dönemlerdeki operasyonlarda e, yaralı tahliyesi e, görevinde ne kadar zorluk çektiğini, tecrübelerini yaşadık ve bunları bize aktardılar. Bu doğrultuda biz de Boğaç'ın e, kendi kendine bilinci kapalı ve hareket edemeyen yaralı dahi olsa e, bunu e, yaralandığı bölgeden, harekat alanından alıp en yakın ilk yardım noktasına götürecek şekilde bir konsept oluşturduk. altı çarpı altı e, tekerlekli bir insansız kara, kara platformu. Bu ağaçın e, hareket kabiliyetlerinde herhangi bir değişiklik yok. iki ton ağırlığında, e, bir buçuk ton e, taşıma kapasitesine, yük kapasitesine sahip. E, bir kilometre mesafeden e, kumanda edilebilir bir insansız kara platformu. E, tabii yaralı e, tahliyesi konseptiyle ilgili bazı eklentiler yaptık. Ee, en önemli eklentimiz üzerindeki e, yaralı taşıma modülü dediğimiz çift eksende hareket edebilen modüldür. Bunun üzerinde yaralıyı sedyeye çekmek için bir vinç sistemi oluşturduk. Bu vinç sistemi e, yaralıyı üzerine alması için gerekli bir e, sedye sistemi mevcut ve yaralıyı bulunduğu yerden e, sedyeye alması için ikinci bir e, entegre robotik sistem mevcuttur. Bu robotik sistem de güvenlik kuvvetleri e, güvenlik kuvvetleri tarafından kullanılan, etkin bir şekilde kullanılan e, bir robottur ve bir insanı e, sedyeye e, sürükleyebilecek ve taşıyabilecek güçtedir. Aslında e, muadillerinden e, kısmi olarak yaralı taşıması yapan araçlar var yurt dışı üreticileri tarafından. Ancak onların yaptığı şey e, tamamıyla insansız ambulans da diyebiliriz. Onların e, o e, platformların yaptığı bir yardımla e, yaralıyı platform üzerine taşıyıp bir noktadan bir noktaya götürmek. Ama biraz önce söylediğim gibi Boğaç e, bilinci kapalı ve hareket edemeyen e, edemeyecek durumda dahi olsa bir yaralıyı kendi kendine sedyeye alabiliyor, e, üzerine çıkartabiliyor. Üzerindeki kamera sistemiyle e, sağlık personeline yaralanmasıyla ilgili e, bilgi verebiliyor. Üzerindeki çift taraflı ses sistemiyle e, bilinci açık yaralıya ilk yardım talimatları verilebiliyor ve güvenli bir şekilde en yakın ilk yardım noktasına götürebiliyor.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, burada da gördük e, Boğaç e, bir yaralıyı kendi üzerine nasıl aldı ve götürdü. Söz tekrar sizde.